Rabbani Hazretlerinin yine tabiriyle bu masiva dediğimiz şey akla, hayale gelen, görülen her şeydir. Tehayyül edilen, tasavvur edilen, vehmedilen her şey nedir? Masivadır. Allah'ın gayrısında olan. Ve burada şu var. Kulun Rabbine tam manasıyla yönelebilmesi, yani Rabbinin ona bir nazargahı olabilmesi için tabiri caizse kalp bir aynadır. Kalp bir aynadır. Kalbin Mevla'nın o tecelliden, işte nurlarından, feyzinden ona yansıtabilmesi için o aradaki masivaları atmamız lazım. O masivaların her biri arada bir perdedir. Yani burada bir ayna olduğunu düşünün. Teşbih de hata olmasın. Buradan nur gelecek, füyuzat gelecek ama sen buraya bir takım perdeler koymuşsun. İşte bak tavanı koymuşsun, bak kitaplığı koymuşsun, bak masayı koymuşsun. Senin o füyuzatı o güneşten, o güneşi bu aynada görmek istiyorsan evvela aradaki perdeleri kaldıracaksın. Ama bu masiva dediğimiz şey sadece kötü şeylerde değil. Hani Rabiatül Adeviye buyuruyor ya, tevbemize de tevbe gerek. Şimdi onu da söyleyeceğiz. İyi şeyler de masivadır. İyi ameller de masivadır. Hani Yunus Emre buyuruyor ya, neylediğin nedir ki birkaç köşkle birkaç huri, isteyene sen ver onu, bana seni gerek seni. Bak o huri de görüyor musun? Bir yerde bak masiva oldu. <laughs> Bir, bir yerde bir yerde o cennet de masiva oldu. Onun için büyüklerden birisi ne diyor? Sil süpür masivayı, kalmasın nişanesi, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Eğer ki o güneşin aynada tecelli etmesini istiyorsak o zaman o haneyi bir temizlememiz lazım. Bir başbakan bile gelse bugün buraya ne yapıyoruz? Bu kitap bu rahle, bu şey burada durabilir mi? Bu ışık burada durabilir mi? Onun için ne yapacağız?